Peyami Safa, Cingöz Recai, Çalınan Vasiyetname. Büyük manifatura taciri Ahmet Hulusi Bey, Bahçekapı'daki yazıhanesinde oturuyordu. Saat beşi geçtiği için bütün katipleri gitmiş ve Hulusi Bey yazıhanede uşağıyla yalnız kalmıştı. Kendisi de çıkıp gitmek üzereyken uşak içeriye girdi. Hulusi Bey'e bir kart uzattı. Bu adam sizi acele görmek istiyor, dedi. Hulusi Bey gözlüğünü takarak kartviziti okudu. Cingöz Recai. Hulusi Bey biraz şaşaladı. Fakat kendini toparlayarak elindeki karta baka baka düşünmeye başladı. Sonra karşısında uşağına bir kelime söylemeden elini telefona götürüyordu. Fakat birdenbire oda kapısının önünde Cingöz Recai göründü ve yüksek sesle "Elinizi telefondan çekiniz Bay Hulusi, hakkınızda çok fena olur. Eğer benimle adam gibi on dakika konuşabilirseniz daha karlı çıkarsınız." Hulusi Bey ne yapacağını şaşırarak mütereddit dururken Cingöz Recai içeriye girdi ve hakim adımlarla tüccarın masasına doğru yürüdü. Uşak dışarı çıkmıştı. Cingöz Recai arkasından koştu ve oda kapısını kilitledi. Hulusi Bey yine elini telefona götürüyordu. Cingöz Recai tüccarın üstüne yürüyerek "Bırakınız," dedi. "Şimdi çocuk oyuncağını koparıp sokağa atacağım." Bay Hulusi telefonu açmış, Matmazel'e polis müdüriyetinin numarasını veriyordu. Cingöz Recai yazı masasının üstünden bir kalemtıraş alarak telefonun kalın telini kesti ve kalemtıraşı tekrar masanın üstüne atarak köşe koltuğuna kuruldu. Ayak ayak üstüne attı ve bir sigara yaktı. Hulusi Bey aczinden ve öfkesinden kıpkırmızı kesilmişti. Elinde teli kopuk telefon ahizesiyle ne yapabileceğini düşünerek etrafa bakıyordu. Cingöz Recai dedi ki, "Nafile bakınmayınız. Karşınızdaki adam ufak tefek tedbirlerle yakalanacak bir mahluk değildir. Buraya gelirken bütün ihtiyatlara riayet ve her şeyi hesap ettiğini anlamalısınız." Hulusi Bey nihayet korkuyla Cingöz'e baktı ve yüksek sesle sordu. "Peki ne istiyorsunuz?" Cingöz gülümsedi. "Biraz daha alçak sesle ve terbiyeli konuşabilirseniz anlaşırız. Ma mafi vakit geçirmeden size meseleyi anlatmak isterim." Cingöz Recai biraz durduktan sonra dedi ki, "Biraderiniz Mahmut Saffet Bey üç buçuk ay evvel vefat etti. İstanbul'un dört bankasında elli iki bin lira kadar mevduatı vardır. Biraderiniz vefatında henüz notere tasdik ettirilmeyen bir vasiyetnameye göre bu mirası sizinle uzaktan akrabanızdan üç yetim yani dört kişi arasında taksim edilecekti. Bu servetin yirmi iki bini size, onar bini yetim yavrulara terk ediliyordu. Fakat biraderinizin vefatından sonra vaziyet böyle olmadı. Siz uğursuz dakikada biraderinizin başucunda bulunduğunuz için dolaptan vasiyetnameyi açırdınız ve yetimlerin hakkını inkar ederek servetin üzerine oturmak istediniz. Çocukcağızlar sizi dava ediyorlar fakat vasiyetname ellerinde olmadığı için şair delillerle davayı kazanmaları ihtimali hiç yok gibidir. Ben bu davanın bütün safhalarını gazetelerden ve hasımlarınızın avukatlarından sordurarak öğrendim.
Bu meseleyi kendi vasıtalarımla, kendi teşkilatımla halletmeye karar verdim. Cingöz Recai ayağa kalktı ve bir avucunu Hulusi Bey'in sol omzuna koyarak kuvvetli bir sesle "Hareketiniz alçakçadır" dedi. Hulusi Bey öfkeden kıpkırmızı kesilerek yerinden biraz doğrulmuş, başını Cingöz Recai'ye doğru kaldırmış, ayağa kalkmak istemişti. "Başımdan defolur musunuz?" diye bağırdı. Cingöz Recai elinden Hulusi Bey'in omzuna öyle şiddetli bastırmıştı ki tüccarın omuz ve kürek kemikleri çatlıyormuş gibi acıdı. Cingöz onun bağırmasına meydan bırakmadan ağzını kapadı. "Susunuz Bay Hulusi, benimle başa çıkacağını zanneden yüzlerce, binlerce adamların mağlubiyetlerini hatırınıza getiriniz. Edepsizlik nafiledir. Adam gibi konuşalım. Beni iyi dinleyiniz. Hareketiniz alçakçadır." Cingöz Recai cebinden kurşun kalem biçiminde uzun, gümüş gibi parlak bir demir çıkararak parmakları arasında oynadı ve dedi ki, "Vasiyetnamenin şu kasada olduğunu biliyorum. Onu derhal bana vereceksiniz. Malum ya bu kağıt şahsen benim hiçbir işime yaramaz. Vasiyetname ancak içinde isimleri geçen insanlara aittir. Demek ki ben bu kağıdı o insanların namına talep ediyorum. Bu vasiyetnameyi bana vermemezlik edemezsiniz. O takdirde ne olacağını şimdi göreceksiniz. Verirseniz hakkınız kaybolmayacaktır. Şüphesiz hissenize düşen yirmi iki bin lirayı alacaksınız. Haydi bana da kendinize de vakit kaybettirmeden kasanızı açınız ve istediğimi veriniz." Hulusi Bey sert bir sesle cevap verdi. "Bende vasiyetname falan yoktur." "Haydi çok lakırtı istemez Bay Hulusi. O yetimler varis değildirler." "Çok söylüyorsunuz. Size bende vasiyetname yoktur diyorum. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylemiyorum. İspat edebilir misiniz? Neyi? Sizde vasiyetname olmadığını. Bir şeyin ancak varlığı ispat edilebilir. Yokluğu ispat etmek kabil midir? Ben size bir çare göstersem Bay Hulusi. Ne gibi? Vasiyetnamenin sizde olup olmadığını ispat edecek bir çare gösterirsem. Gösteriniz. Cingöz durdu. Şu kasayı açınız dedi. Hulusi Bey kesin cevap verdi. Açamam. Çünkü vasiyetname oradadır değil mi? Hayır. Öyleyse ne için açtırmıyorsunuz? Dünyanın tanıdığı bir hırsızın yanında kasa açacak kadar budalalardan değilim. Size söz veriyorum ki paranıza el sürmeyeceğim. Cingöz Recai'nin sözü. Ben şimdiye kadar hiç kimseye karşı, hatta hasımlarımın polise karşı bile sözümde durmamazlık etmedim. Ben sana inanmam. Cingöz Recai Hulusi Bey'in omzuna hafifçe sıkarak sert bir sesle dedi ki, fakat Bay Hulusi, beni sert hareketlere başlatacaksınız. Size son defa soruyorum. Vasiyetnameyi derhal bana teslime hazır mısınız? Hazırım. Fakat bugün değil. Ne zaman? Yarın. Niçin? Yarın. Benim soruma cevap vermiyorsunuz. Niçin diyorum. Yanımda değil. Yalan söylüyorsunuz Bay Hulusi. Cingöz Recai birdenbire elinde oynadığı İnce, uzun demir ucunu Hulusi Bey'in boğazına dayadı. Sakın kımıldama Bay Hulusi, bu demirin içinde bir bıçak vardır. En küçük harekette boğazına saplanır. Bu aleti İngiliz apaçları kullanırlar. Son derece tehlikelidir. Bir anda öldürebilir. Fakat hiç kımıldamazsan sana zarar gelmez. Bay Hulusi korkudan ve hayretten bembeyaz kesilmiş taş gibi duruyordu. Cingöz elinden uzun demiri bıraktı ve alet Hulusi Bey'in boğazına yapışıp kaldı. Usta hırsız geri çekilerek şehadet parmağını tehditkar bir surette salladı. Aman kımıldama, hatta hafif yutkun. Demir ağzındaki iki milimetrelik daire üzerine en hafif bir baskı meydana gelirse içinden bıçak fırlar ve boğazına saplanır. Vücudunun hiçbir tarafını kımıldatma. Buna İngilizler Çek Pedanyard derler. Yeni icat edilmiş bir alettir. Vücut ne kadar hareket ederse bıçak o kadar saplanır ve akan kan demir silindirin kenarındaki incecik süzgeçlerinden içeriye akar. Eti bile kirletmez. Bu aletin başka bir çeşidini yeni operatörler kullanıyorlar. Sakın kımıldama. Cingöz Recai Hulusi Bey'e yaklaşarak ceplerine elini soktu. Bir anahtar destesi buldu ve kasanın önüne koştu. İki dakikada kasayı açtı. Evrak zarflarını dışarıya çıkardı. Zarfların üstünde ayrı ayrı şu kelimeler vardı. Bonolar, anlaşmalar, itibar mektupları, önemli evrak. Cingöz Recai önemli evrak zarfını açtı. İçinde beş altı kağıt vardı. Vasiyetnameyi bulup çıkarttı, katladı, cebine koydu. Hulusi Bey'in gözleri korku içinde Cingöz'e çevrilmişti. Usta hırsız her şeyi yerli yerine koyduktan sonra kasayı kapadı. Tüccarın karşısına gelerek dedi ki, vasiyetnameyi aldım. Kasanızdan beş paranıza da ilişmedim. Çünkü bu işte maksadım hırsızlık değildir. Cingöz cebinden bir silah çıkardı. Korkma dedi. Bu silahı kendimi müdafaa için çıkarıyorum. Şimdi senin boynundan o demiri alacağım ve serbest olacaksın. Üstüme hücum etmeye kalkma. Beynini patlatırım. Cingöz Recai Hulusi Bey'in yanına geldi. Aletin baş tarafından bir noktaya bastı ve demiri çekerek cebine koydu. Bir eliyle de silahı Hulusi Bey'in gözlerine tutuyordu. Sonra gerisin geri kadar kapıya gitti. Hulusi Bey de yerinden kalkmış ve odanın ortasına doğru koşuyordu. Cingöz bağırdı. Üstüme gelme, yakarım. Fakat Hulusi Bey Cingöz'ün üstüne yürümemiş, bitişik odaya açılan bir kapıdan girerek gözden kaybolmuştu. Cingöz kapının kilidini açarak koridora çıktığı vakit Hulusi Bey'in kendinden daha evvel yazıhane dairesinin büyük kapısından çıktığını gördü. Hulusi Bey dışarı çıkar çıkmaz kapıyı dışarıdan sürmelemişti. Böylece Recai ile Hademe yazıhane dairesinde kilitli kaldılar. Hademe bütün bu olaylara hayretle bakıyordu. Hademe zayıf, uzun boylu, esmer bir adamdı. Cingöz'ün elinde silah görünce harekete gelerek üstüne yürüdü.
Kimsin sen? Dedi. Burada ne işin var? Ne istiyorsun? Söyle, kimsin sen? Cingöz bir eliyle silahını hademenin yüzüne doğru uzattı. Öteki elinin parmağını da dudağının üstüne koyarak "Sus!" dedi. Neden susacağım? Sus. Kimsin sen? Ben iyi bir adamım. Sana zararım dokunmaz. Efendime ne yaptın? Efendin benden daha kötü bir adamdır. Nereye gitti? Bilmem. Sen burada ne yapacaksın? Onu da bilmem. Efendin üstümüze kapıyı kilitledi gitti. Hademe kapıya doğru koşarak açmaya uğraştı. Demir han kapısı olduğu için uzaktan Cingöz bakıyor, kırılamayacağını anlıyordu. Cingöz Recai yanında kilitleri açmak için alet getirmemişti. Bu ihtiyatsızlığın kendisine pahalıya mal olacağını hissetti. Ne yapacağını düşünüyordu. Hulusi Bey'in doğrudan doğruya polise müracaat edeceği muhakkaktı. Belki de üç dört dakikaya kadar polisler geleceklerdi. Hava karanlık, sofada elektrik yanıyordu. Kat fevkalade yüksek olduğu için pencerelerden kaçmak mümkün değildi. Usta hırsız Hulusi Bey'in bitişik oda kapısından bitişik koridora daha evvel çıkabileceğini ve oradan dışarı fırlayarak daire kapısını kilitleyebileceğini hiç tahmin etmemişti. Böyle ahmakça kapana tutulduğu için kendi kendine kızıyordu. Hademeye dedi ki, senin adın ne? Mustafa. Yavrum Mustafa, dinle beni. Sen yetimler meselesini biliyor musun? Biliyorum. Senin efendinin yetimlerin malı olan otuz bin lirayı çaldığını biliyor musun? Bilmiyorum. Ha, bunu böyle bil. Senin efendin bir hırsızdır. Ben yetimlerin avukatıyım. Efendinden zorla bir vasiyetname almaya geldim. Aldım ve yetimlerin hakkını kurtardım. Fakat bunu yapmak için silah çekmeye mecbur oldum. Şimdi o gidip polis getirecek. Benim buradan kaçmam lazım. Kaçmak? Evet, kaçmalıyım. Bana yardım edeceksin. Nasıl yardım? Bana çabucak elbiselerini vereceksin. Seni burada hafifçe bağlayacağım. Sonra gidip kapının arkasında duracağım. Onlar gelecekler, ben lambaları söndüreceğim. Karanlıkta beni sen zannedecekler. Onları içeri gönderip kaçacağım. Haydi soyun. Olmaz. Haydi Mustafa. Olmaz. Ben efendimi severim. Ondan çok iyilik görmüştüm. Köpek değilsin sen Mustafa. Sadakat köpeklere yaraşır. Beni dinle. Dinlemem. Sana yüz lira veririm. İstemem. İki yüz. Ben para aşığı değilim. Öyleyse yat yere sersem. Cingöz Recai hademenin üstüne atıldı ve onu yere yuvarladı. Belinde her zaman taşıdığı ip kuşaklardan çıkararak hademenin ayaklarını bağladı. Herifin bağırmasına hiç önem vermedi. Hademenin yalnız ceketini çıkardı ve kendi üstüne giydi. Sonra ağzına bir mendil taktı, çenesini de bağladı. Uşak bu üstün kuvvet altında hiç kımıldayamıyordu. Cingöz Recai hademeyi bir paket gibi sardıktan sonra ayağa kalktı. Odaların birine koştu. Eline kırmızı mürekkep döktü ve avucunu çenesine götürdü.
Sonra yazıhanenin bütün elektriklerini söndürdü. Ortalık simsiyahtı. Büyük demir kapısının arkasına gelerek bekledi. Aşağıda ayak sesleri geliyordu. Kapı önüne adamlar doldu. Dışarıdan sesler, konuşmalar geliyordu. Hepiniz girmeyiniz. Sen bekle İbrahim Bey. Peki. Merdiven başlarında memur var mı? Birer kişi var. Kuş uçurmasınlar. Sonra kalın bir ses merdivenlerden aşağıya bağırıyordu. Ahmet Efendi, aşağıya kimse inmesin. Peki, peki. Hanın demir kapısı anahtarla açıldı. Önde Hulusi Bey, arkada polisler içeriye girdi. Dışarı sofadan gelen yarım yamalak ışıkta herkes birbirini zayıf gölgeler halinde görüyordu. Hulusi Bey bağırdı. Ortalık zifiri karanlık. Polislerden bir cevap verdi. Aa, kapının arkasında bir adam var. Derhal Cingöz'ü yakaladı. Fakat Cingöz Recai'nin çenesindeki ve parmaklarındaki kırmızı mürekkepler kan gibi görünüyordu. Hulusi Bey karanlıkta Cingöz'ün sırmalı ceketini görünce onu hademe zannetti. Ne oldu? Ne oldu Mustafa? Herif nerede? Dedi. Cingöz parmağıyla koridorun sonunda bağlı yatan hademeyi gösterdi. Hulusi Bey ve polisler oraya doğru koştular. Cingöz Recai açık duran kapıdan dışarı fırladı. Bir merdivenden indi. Karşısına bir polis çıkmıştı. Nereye? Dedi. Cingöz sahte kanlar akan çenesini göstererek ve kekeleyerek ben Hulusi Bey'in hademesiyim. Vuruldum. Eczaneye diye koştu. Yere kanlar damlıyordu. Polis memuru Cingöz'ün sırmalı uşak elbisesine bakarak ses çıkarmadı. Cingöz Recai o halde sokağa fırladı ve bir otomobile atladı. Cingöz bir kere daha sıvışmıştı. Son. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.